Herkese merhaba. Bugün etli biber dolması yapıyoruz. iki yüz gram kıymamı karıştırma kabına aldım. Üzerine bir adet büyük boy doğradığım soğanı ilave ediyorum. dört diş rendelediğim sarımsağı, yarım demet maydanozu, iki su bardağı yıkadığım pirinci, yarım su bardağı zeytinyağı, bir su bardağı domates sosu, bir yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası, karabiber, kırmızı toz biber, nane, kimyon ve tuz ilave edip yoğuruyoruz. Hazırladığımız içi yıkayıp temizlediğimiz biberlere dolduruyoruz. Üzerine bir domatesle kapatıyoruz. Bu şekilde tüm biberlerimizi hazırlıyoruz. Devirmesinde ilk önce bardak koydum. Dolmalarımı yerleştiriyorum. on tane dolmalık biber kullandım. Bu miktar değişkenlik gösterebilir. Hazırladığım dolmaları kenara alıp sosumu hazırlıyorum. Sosumuz için iki yemek kaşığı tereyağını kızdırıyoruz. Kızan yağın içine dört diş sarımsak rendesini ilave ediyorum. Hafif sarımsak kokusu alana kadar kavuruyorum. Üzerine bir yemek kaşığı salça ilave edip salça kokusu alana kadar kavuruyorum. Üzerine bir su bardağı kaynar su ilave edip göz göz oluncaya kadar kaynatıyoruz. Göz göz olan sosumuzu biberlerin üzerine döküyoruz.
Biberlerin yarısına gelecek kadar kaynar su ilave ediyorum. Üzerine tuz serpiyorum. Kapağını kapatıp çok kısık ateşte pişiriyorum. Dolmalarımız çok güzel pişti. Çatalım çok rahat bir şekilde battığında ocağımın altını kapattım. Siz de bu tarifi yapmak denemek isterseniz şimdiden emeğinize ellerinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.